Misafir edildiğimiz yurdun videosunu çekme ihtiyacını duydum. Burada kaldığı halde, bu nezih ortamda kaldığı halde ve görevlilerin girmeyin daha temizlik yapılmadığı dediği halde çekip de paylaştığı bir hainin videosuna mukabil bunu çekiyorum ve paylaşıyorum. Kaldığımız ortamı görün diye. Bütün burada kalan ailelerin yakınları bu olaya şahit olsun, nasıl bir ortamda kaldığımızı görsün ve kalpleri rahat olsun diye çekiyorum. Bakın bu yiyecekler sabah da verildi, dün de verildi. Ayağımıza kadar getiriliyor. Her şey bol, hiçbir şey noksan edilmiyor. Adeta yarış ediliyor hizmet etmek için. Fakat bizde bir kusur var. Maalesef millet olarak sabretmesini biraz beklemekte tahammülümüz yok. Her şeyi hemen anında olsun istiyoruz. Onun için milletimiz görsün, yanlış kanaat olmasın. Yapılan hizmete de nankörlük gelmesin. Kaldığımız oda. Bu verilen nevresimler çarşaflar hep yeni sıfır verildi. Tertemiz edildi, şıkır şıkır halini bir görün. Öyle bunu görmenizi arzu ettim. Kaldığımız odanın manzarası ve temizliği görün. Biz sabretmesini maalesef bilmiyoruz. Öğrenemedik de yıllar geçiyor. Hatamızı anlıyoruz fakat hatamızdan dönmesini de bilmiyoruz. Teşekkür etmesini de bilmiyoruz. Hep istiyoruz, hep istiyoruz, hep bekliyoruz, fazlasını istiyoruz. İnsanoğlu böyledir. Arzu ve istekleri, tahammülleri sınırlı değil maalesef. Bu da kaldığımız banyo, su, mutfak tezgahı, banyosu görüyorsunuz. Her şey muntazam bir şekilde. Belki kendi evinde dahi bulamadığını burada bulmuş. Bunu onun için paylaşıyorum. Teşekkür ederim.